Evet sevgili arkadaşlar.
Adam öyle dedi ama doğru.
Sabah siftahına gelen ilk balığımız oltama vurdu. Aynalı sazan. İbrahim abi onu öpecek ve suya iade edecek. İbrahim abi öpüyorsun. Hadi.
Bak kaçtı. Aha.
Aha kaçtı la. Kaçtı la. Geldiğimiz bir gölette. Peki bu ne lan? Bak, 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 oltayı topladım, bak, bak. Gördün mü?
Gitti gitti.
Çekemedin mi?
Balık gitti.
Çekemedin mi? Boş.
Gel işte, sen gel sen sen.
Göl kamışıyla İbrahim ustamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıyıklı balığımızı kıyıda aldı.
Sen al
Ve her zamanki gibi ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki önce balığın ağzından iğneyi çıkarıyoruz.
<laughs> Çıkarmadan salmıyoruz değil mi?
<laughs> Sonra bir öpücük.
Ha canlı ne yaptın ben şimdi, hadi bakalım.
Ben sana alırım canlı.
Niye bu balık benim elimde hiç durmuyor Erdal abi?
Durmuyor İbrahim abi.
Nazik davranıyorum ondan.
Öp abi, öp abi, öp. Oh.
Salıyoruz.
Oh, sal abi.
Boynu ölçelim, boynu boynu İbrahim. Ölçecek misin?
40 santim. 40 santim.
Geçsene 2 dakika. Fazla.
Sal abi sal.
İddia ediyorum. 40 yok.
Yok yok 40 yok. 37 santim.
İddia ediyorum.
Evet arkadaşlar, ağız ucundan kuyruk ucuna kadar 37 santim.
Arkadaş nasıl bir santimetre şey var ya.
Yani.
Vallahi sinir ediyorsun adamı ya.
Abi santimetrik, milimetrik adamım.
Nasıl bir santim gözün var senin ya?
<laughs> Abi göz nizam, göz kararı bu.
Senin kamera genelde çekmiyor ya onu.
Yok çekiyor şu an, 15 saniye olmuş abi.
Gidebilirsin.
Oh.
Hadi güle güle.
Evet sevgili arkadaşlar, İbrahim ustamız bir vuruş aldı. Kaçtı mı?
Kaçtı.
Etme, ben niye koşturdun?
Ya ta orada büyü çektirdi ya. Çektirdiği yerde bıraktı.
Boş koştum arkadaşlar. Dönüyorum.
Tamam. Öyle bırak gider abi.
Evet, İbrahim Usta güzel bir İsrail aldı arkadaşlar.
Gerek yok.
Evet sevgili arkadaşlar, göl kenarında tanış olduğumuz Gencay abimizle bir balık avındayız. Gencay abim çekiyor. Ne çektiğini bilmiyoruz. Güzel bir vuruş aldı arkadaşlar. O vuruşun neticesinde bize ne gelecek bilmiyoruz tabii ki. Bakalım görelim.
Bakalım kısmet görelim.
Evet. Güzel bir bıyıklı.
Sarı mı?
Yok, İsrail. İsrail'miş arkadaşlar.
İsrail olması iyi.
Güzel bir İsrail aldı Gencay abimiz. Tebrik ediyoruz kendine.
Evet.
Evet sevgili arkadaşlar. Velat abimiz güzel bir vuruş aldı bu sefer.
Boş ama ya. Boş boş boş.
Yok canım, o vuruş boş değil. Ya. O vuruş boş değil abi, ne boşu? Bu tarafa getir, bu tarafa. Bu tarafa getir şimdi. Evet sevgili arkadaşlar, Velat abimiz çekiyor. Kayaya geldi. Kayaya geldi. Kaçırdı. Evet sevgili arkadaşlar, Velat abimiz getiriyor.
Bu baya büyük gibi.
Gel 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 sen gel.
Bu taraftan getir, bu taraftan getir. O kayaları dolandırma. İbrahim abi.
Ağaca, ağaca gitti.
Ağaca mı gitti?
Ağaca gitmiş ya. Bekle biraz gevşetsin.
Bıraksam mı biraz?
Bekle biraz gevşetsin.
Velat abi.
Tabii.
Ağaca niye dolandırdın?
Abi o kadar çektim bu tarafa da.
Ağır geldi.
Bir rahat bırak. Kendi bir belki çıkarır oradan.
Tamam.
Evet sevgili arkadaşlar, gecenin son vuruşu İbrahim Usta'dan. Kıyıda kaçırıyor. Boğuştu. İbrahim Usta güreşti. İbrahim Usta aldı.
Ya kendimi çıkaramıyorum.
İbrahim Usta aldı. İbrahim Usta tut elimden.
Neymiş sarıymış.
Bıyıklı.
Güzel bir
Ve güzel bir bıyıklı İbrahim Usta. Güreş tutarak arkadaşlar.
Sırf sen kaçırdın deme diye.
<laughs> Aldık arkadaşlar. Şimdi tabii ki her zamanki gibi ne yapıyoruz? Yakala öp bırak yapıp bunu da suya iade edeceğiz arkadaşlar. İbrahim Usta eline sağlık.
Sarı olduğunu anladım ama. Yan yan getirmişti.
Evet.
Sakin sakin.
Yakala öp bırak.
Her ne kadar avucumuza sıksa da yine de güzel yani.
Evet evet güzel. 37 santim bir balık arkadaşlar. Öptük.
Yakaladık, öptük, sarıyoruz abi.
Gönderiyoruz.
Yani o kadar suya batmaya da değmezmiş.
Değer değer. Video çok harika oldu. Evet sevgili arkadaşlar.
Gel gel balık.
Şimdi Velat abimiz
Bu sefer ağaca taktım.
yok takmadı takmadı, geliyor, güzel geliyor. Gördün balığı.
Güzel güzel.
Gördün balığı abi, geliyor.
Bu boş yerden adam suya batar.
Abi atayım kenara gideyim abi.
İsrail.
İsrail İsrail güzel.
O yüzden direnemedi.
Güzel bir İsrail sazanı arkadaşlar. Akşamın son vuruşlarından bir tanesi. Velat Usta tebrikler.
Rica ederiz, ne demek.
Var mı?
Düştü var.
Evet sevgili arkadaşlar.
Ama bu gelişi.
Vedat ustamız yan yan bir tane daha çekiyor.
Aha.
Sakın ağaca geçirmeyesin.
Ağaca geçirdim.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Geldi abi.
Ver, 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 ver.
Taşa takmayak bu sefer de.
Gel. Evet.
İyi bir İsrail daha.
Güzel bir İsrail sazanı daha arkadaşlar.
Vallahi kurtardım ha.
Vedat ustamız son anda aldı.
Ağaçtan kurtardık.
Hayırlı olsun Vedat abiye.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Evet sevgili arkadaşlar. Güzel bir tane bıyıklı sazan daha. Arkadaşlar yakalamışlar ve abinin ismi neydi?
Abinin ismini de söyle.
Savaş. Savaş abimiz getirdi. Öp bırak diye bize. Biz de öpüyoruz, yıkıyoruz, balığımızı temizliyoruz. Gölden kavuşturup göndereceğiz onu.
Biraz kendine gelsin önce.
Gelir gelir gider.
Metreye gelsene 2 dakika bir ölçeyim.
Metre?
40 santim.
Gitmez İbrahim abi.
He?
Gider.
Metre bak kuyruk burada. 40 santim evet.
39-40 santim.
40 santim. 40 40.
40 santim bir balık arkadaşlar. Biraz dermanını toparlasın kendine.
Dur, Toparla.
Gidecek arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz, gider o abi. Bırak gitsin.
Şimdi öyle bıraksam şey yap sersemiyor.
Yok yok, ölmez gider o.
Ben şimdi bunu canlandırayım.
Abi ölmez gider o.
Sen rahat ol, salacağım onu. Hadi koçum biraz dermanı gelsin.
Evet sevgili arkadaşlar, Savaş abiye teşekkür ediyoruz burada. Bu balığı bırakmamız için getirdi. Toparlayacak tabii kendini hayvan.
Kırklar elimizin gözide avcılarından. Hadi koçum. Biraz uzağa gitti. Diğer iki tane attığım yakına düştü oraya. Ona hemen İsrailler vurdu da bu uzağa gitti biraz. Aha yine vurdu vallahi. Abi sorun yok dedi. Biz her yerden vururuz. Vallahi salladı İbrahim abi. Bir ellemeyeyim. Yordu çünkü.
Erdal abi onu şimdi sarmayız.
Yok yok.
O iyice orada dinlensin. Şeyini alsın. Oksijenini alsın. Yoksa saldın mı? Yorgun kalır hayvan.
Acele etme lan.
Haydi canım.
Çoluk çocuk gibi.
Canlan.
Suda duruldu ya, balık hareket etti Erdal abi.
Hı hı.
Hadi. Bu hareketi sürdürürse. Hadi.
Gitti Vedat abi. Yan yan gidiyor ama gitti gitti.
Evet gidiyor gidiyor, tamam. O da kurtarır. Ama sen salmıyordun bak hala
Yok yok, o toparlar.
Yok abi o yan yatar.
hala vurgun bak.
Toparlar o. Konuşmayın.
İyice kıyıya geldi zaten.
Dinlensin.
Ya onu da iyi gitsin İbrahim abi ya.
Yazıktır ya. Bunu canlandıracağız. Değil mi Erdal abi?
Tabii ki.
Bunu canlandıracağız.
Buna da bir tane İsrail vuruyor vuruyor geri çekiliyor Erdal abi, almıyor.
Aha, burada bir tane iğnem kalmış.
Onun gitme niyeti yok galiba.
Hı?
Gidecek gidecek.
Gidecek de nazlanıyor.
Gidecek bak biraz kendine gelir. Bak şimdi birazdan kendine gelir. Hadi oğlum. Hadi şimdi gidersin. Haydi gidersin aslanım. Bak. Koçum benim.
Gitti mi?
Gitti.
Gitti gitti.
Gitti gitti.
Kıyıya çıkmasın.
Yok yok.
Yok yok gitti.
Güçlendi çünkü. Oksijeni aldı, giriş çıkış yaptı ya.
Gitti o.
Çay içe var mı başka?
Vallahi alalım ya. Yolda devam ederim en kötü.
Benim bardağıma baksana Vedat abi.
Abi nerede senin bak?
Aha buradaydı bak.
Görüyorum görüyorum. O da güçlendi güçlendi Erdal abi. Topladı kendini. Topladı o. O yüzden derine inemiyor farkındaysan bak. Ciğerlerinde hava falan var.
Erdal abi nerede senin bardak?
Gitti bir sefer.